Yani bir altı bir Prutech'e girdiğin zaman yüz otuz dört bin kilometrede bu arabada önceliğin abi sorunsuzluk olması için servis bakımına dikkat etmen lazım. Servis kaydı var mı yok mu? Geçmişte ne işlemler yapılmış? Ne, nerelere bir bakım yapılmış? Nerede bir bakım yapılmış? Trigger hakkında, mekanik hakkında, şanzıman hakkındaki tüm bakımları araştırman gerekiyor. Ama yine dediğim gibi üzerindeki motoru, üzerindeki bu özellikleri işte rekore koltuğundan, hafızasından, elektrikliğinden, cam tavanından çık, kör noktasından, şerit takibinden, hayalet ekranından, dijital klimasından çık, hafızalı koltuğundan çık abi. Yemin bile olsun bir Japon'a koy. Şu arabayı bir Japon'un üzerine koy. Honda'nın veyahut da Suzuki'nin amblemini koy. Bugün abi iki buçuk milyon aşağı fiyat girmezler. bir altı Prutech motor benim gözümde sorunsuz bir motor, sağlıklı bir motor. Motorun performansını doya doya yaşayabileceğim bir araç diye yorum yapıyorum. bir altıya ben okeyim. Yani üzerindeki şanzıman da çok sağlıklı. Fiyat konusunda emsal çalışılıp bir rakam bakmak, bir rakam vermek iyi olur ama araba konusunda şiddetle tavsiye ediyorum. Bir en azından gidip görmeni, şu arabanın zevkini yaşamanı tavsiye ederim sana abi.